Merhabalar değerli takipçilerimiz, sevgili abonelerimiz, sevgili danışanlarımız, nasılsınız efendim? Her şey yolundadır umuyorum ve sevgili dostlarımız, bu videoyla ilk kez kanalımızla bu videoyla karşılaşan değerli dostlarımız, lütfen kanalımıza abone olunuz ve abone ol tuşunun yanındaki zili de açarsanız bundan sonra çektiğimiz videolar size bildirim olarak gelir efendim. Ve videolarımızı beğeniyorsanız şöyle güzel bir işaret var aşağıda. Ona bir tık yaparsanız biz çok memnun oluruz. Aşağıya da görüşleriniz, yorumlarınız, eleştirileriniz, önerileriniz nasıl olursa veya sadece bir emoji bile yorum bırakırsanız biz çok memnun oluruz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Çünkü sizin desteğiniz sayesinde daha çok insana ulaşabiliyoruz efendim. Çok teşekkür ediyorum ve haydi geçelim şimdi o zaman yorumlara. Merhabalar sevgili boğa burçları efendim. Nasılsınız? İyisinizdir. Umuyorum her şey yolundadır değerli dostlarım. Evet, Temmuz ayı burç yorumlarınızla karşınızdayım. Haydi o zaman videomuza başlayalım. İki tane zaten hemen düştü. Onları aldım. Ve devam ediyorum karmaya. Buradan bana gülümsüyor. Hatta iki tane gülümsedi. Şimdi sevgili boğa burcu dostum. Yükselen taşım diyeceğim sizlere de. <laughs> Benim yükselenim boğa. Şimdi değerli dostlarım, her şey yolunda gidiyor. Emin olun. Lütfen artık sürece güvenin, akışa inanın, kendinizi akışa bırakın. Her şey yolunda gidiyor. Hiçbir sıkıntınız, derdiniz, sorununuz yokken siz birdenbire kuruntu yapıyorsunuz ve birdenbire her şeyi bırakıp çekip gitmek derdindesiniz. Olmuyor. İşte artık ben uğraşmaktan bıktım. Sürekli uğraş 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 sonuç alamıyorum. Nereye kadar? Tamam ben artık bırakıyorum diyorsunuz ve dediğiniz nokta aslında sizin tam da değişimi yakaladığınız, yükselmeye başladığınız ve hayallerinizin gerçek olmaya başladığı andır değerli dostlarım. O yüzden lütfen ama lütfen asla vazgeçmeyin ve devam. Ve devam. Çünkü arkasından emin olun hayal ettiğiniz o paralar mutlaka kazanılacak. Temmuz ayında para geliyor. <laughs> Temmuz ayında hayal ettiğimiz, istediğimiz paralara kavuşuyoruz değerli dostlarım. Boğa burçları epey zamandır parayla ilgili bir sıkışıklık sorun, sağlıklarıyla ilgili bir sıkışıklık sorun yaşadılar.
Özellikle yükselen olarak bakıyoruz biliyorsunuz. Bunlar Temmuz ayında Allah'ın izniyle astrologların da söylediğine göre bir burç konumlarının vesaire de yıldızların vesaire değişimiyle, açılarının değişimiyle de bunlar sona erdi efendim. Zaten ben de kartlarımda görüyorum. Para yolumuz açık, işlerimiz açık, kazanç kapılarımız açık, farklı kazanç kapıları da karşımıza çıkacak değerli dostlarım. Gözlerimizi, kulaklarımızı iyi açalım, farkındalığımızı iyi yükseltelim ve gelen teklifleri, fırsatları iyi değerlendirelim arkadaşlar. Ki bunlar bize ekstra paralar getirecek. Daha ne diyeyim yani. Peki bolluk bereketle ilgili zaten genel olarak söyledik ama kartımızı da tabii ki açalım. Onlar ne diyecekler bize bir bakalım. Sonra devam. Şöyle şuradan açmak istiyorum. Evet, diyor ki aynen bizi az önce söylediğimi destekleyen kartlar çıktı sevgili dostlarım. Eğer diyor sen inanarak yaparsan, sevgiyle yaparsan, iyi niyetli ve temiz kalpli yaparsan biz seni mutlaka destekleyeceğiz. Destekleniyorsun. Hiç merak etme. Aynı yolda ilerlemeye devam. Öyle söylüyor size kartlar. O yüzden sevgili dostlarım lütfen eğer hayatınızda işinize bağlı mutluluklar yaşamak istiyorsanız. Şimdi tamam yani her şey iyi güzel de Aşiyan Hanım. İşte iyi kötü bir güzel bir evliliğim var. Bir yuvam var, çocuğum var. Onun dışında sağlığım da yerinde. Bir de işlerim düzelirse benden daha iyisi yok diyenleri duyar gibi oluyorum. İşte size fırsat. Temmuz ayında o fırsatı yakalıyorsunuz sevgili dostlarım. Lütfen dikkat edin, lütfen önemseyin, lütfen inanın ve güvenin. Olur mu? Tek şey bu. Yani kartlarımızın size söylediği tek şey bu. İyi niyetli olun, pozitif olun, temiz kalpli olun, inanın, inanarak yapın ve güvenin. Sürece ve sonuca güvenin, kendinizi akışa bırakın diyor kartlar size. Daha ne desin? Daha ne diyeyim, daha ne diyelim kartlarımla beraber sizlere yani daha ne yapalım? Hemen aşk ve ilişkilerle ilgili Temmuz ayı 2022 Boğa burçlarına neler söyleyecekmiş kartlarım bakıyorum. Şu da attı kendini, aldım. Evet. Şimdi bu ay gerçekten boğa burçları için şahane bir ay. Hem bolluk bereket açısından hem de aşk ve ilişkiler açısından çok ama çok mutlu, çok sağlıklı, çok güzel olacağımız bir ay.
Bu ay sevgili dostlarım karşımıza ruh eşlerimizin çıkma olasılığı çok yüksek. Ruh eşlerimizden ziyade aslında ruh ikizlerimizin veya aslında genel anlamıyla şöyle söyleyebiliriz. Hayallerimizdeki aşkı bize yaşatacak olan kişinin karşımıza çıkma olasılığı çok yüksek. Karşılaşmalara dikkat. Nerede olursanız olun. Trafikte, pazarda, hasta Allah korusun, hastane demeyelim, pastanede, kafede, yolda yürürken, iş yerlerinizde, nerede olursa olsun karşınıza plajda güneşlenirken, denizde yüzerken, havuzda yüzerken, nerede olursa olsun karşınıza çıkacak. Herkese çok ama çok dikkatli bakın. <laughs> Çok dikkatli değerlendirin. Ortak arkadaşlarınızın tanıştırmalarıyla ilgili olarak da karşınıza çıkacak olan kişilere dikkat edin sevgili dostlarım. Ha, siz farkına varmayabilirsiniz ama kişi sizinle ilgilenir mesela. Onun ilgisine karşı kayıtsız kalmayın diyor size kartlarımız. Lütfen kendinizi net olarak ifade edin ve karşı tarafında kendini size net olarak ifade etmesine izin verin ki arada bir şeyler, gerçek bir şeyler başlayabilsin. Gerçek. Tırnak içi söylüyorum. Gerçek bir şeyler başlayabilsin değerli dostlarım. Evet, sağlıkla ilgili bakalım kartlarımız boğa burçlarına neler söylüyor. Hemen kardım. Daha ne diyeyim ya? Daha ne diyeyim size? Var olan ilişkileriniz için bak şimdi sanki böyle kulağıma birisi bağırdı. Var olan ilişkiler için bir şey söyle. <laughs> Var olan ilişkiler için de şunu söyleyeceğim. Öyle güzel bir kart var ki burada değerli dostlarım. Yani onu söylemeyi unuttuğum için iç ses bir şeyler söyledi bana. Var olan ilişkileriniz de düzelecek değerli dostlarım. İlişkilerinizde sıkıntılar, sorunlar, problemler varsa Temmuz ayında düzelmeler yaşayacaksınız. Yeter ki inanın ve yeter ki güvenin diyor ve açıyorum ve açıyorum. Daha ne diyeyim ya size? Harika. Sağlık sorunlarınızın da o boğa dört dörtlük Temmuz ayında daha ne olsun. Sağlık sorunlarınızın da Allah'ın izniyle çözüleceği çok muhteşem bir aydasınız değerli dostlarım. Bunun için sizin karşınıza fırsatlar çıkacak. İşte tıbbi bir seçenek mi istersiniz? Alternatif bir şifa mı istersiniz? Ne bileyim, ne isterseniz o karşınıza mutlaka. Yani sizin iyileşmenizi, gerçekten şifalanmanızı sağlayacak olan şey neyse o karşınıza mutlaka çıkacak. Bu ay lütfen her anlamda bolluk, bereket, ilişkiler, sağlık ne varsa her anlamda böyle 10 göz olalım, 4 göz değil de 10 göz, algıları açıyoruz, antenleri açıyoruz, ne varsa onları açarak dikkatli bir şekilde çevremize odaklanıyoruz sevgili dostlarım. Çünkü akış çok güzel, akış mükemmel. Temmuz ayı boğaya çalışıyor, inanın bana. Temmuz ayı boğaya çalışıyor. Görüşürüz. Hadi hoşça kalın.